Şeye değindiniz diye onunla alakalı bir soru vardı. Şimdi onu sormak istiyorum. Özellikle şey diyen de çok olmuş. İşte benim bağırsaklarımla ilgili problem yaşıyorum. İşte bu problemler kilo acaba verişimi engeller mi diye. Anladığım kadarıyla esasında bayağı bir engelliyor demin anlattığınızdan çıkardığım kadarıyla.
Evet.
Hı hı.
Bağırsak sağlığımız çok önemli. Artık zaten herkes duymuştur, bağırsaklar ikinci beynimiz deniyor. Şimdi bağırsak sağlığını düzenlemek için öncelikli olarak zaten fermente ürün tüketimini mutlaka hayatımıza yerleştirmemiz lazım. Fermente ürün dediklerimiz nelerdir? Bu evde yaptığınız bir kefir olabilir. Eğer evde yapamıyorsanız dışarıdan aldığınız da olur. Ev yapımı ama fermente ürünün genellikle en tercih ettiğimiz tarafı evde yapılanıdır.
Hı hı.
Yani çünkü dışarıda yapılan evet tercih edilebilir ama hiç yoksa tercih edilebilir. Evde yapılan bir elma sirkesi mesela çok ciddi anlamda fermente bir üründür. Onun dışında kefir dedim, ev yoğurdu çok önemli. Onun dışında da kuru baklagillerimiz, kuru baklagil fermente ürün değil tabii ki ama kuru baklagil yine bağırsak sağlığı için bağırsaktaki bakterilerin besini yerine geçer. Yani bağırsakta bizim bir bakteri topluluğumuz var. Ve bu bakteri topluluğunun hem sağlıklı olması gerekiyor ve hem de çok olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü onlar bizim sindirimimizi sağlıyor. O yüzden o yararlı bakterilerin sayısını biz arttırmak istiyoruz her zaman.
Hı hı.
Nasıl arttırırız? Onlara besin vererek arttırırız. Peki bu besin nedir? Fermente ürünlerdir. Onun dışında kuru baklagildir.
Hı hı.
Şimdi kuru baklagil dediğimde de tabii ki hani benim bağırsaklarımda çok şişkinlik yapıyor, gaz problemi yapıyor diyenleriniz de vardır şu an ama bu noktada da zaten baharatlardan biraz yardım alıyoruz. İşte kimyon ilave edebilirsiniz kuru baklagillerinize. Rezene çayından yine yardım alabiliriz. Ama kuru baklagil bende gaz yapıyor diye tamamen hayatınızdan da çıkarmanızı istemem. Bir de bunun dışında şöyle bir şey, ev yapımı turşularımız da çok faydalı. Eğer tuzunu biraz yıkarsak, süzdürürsek ev yapımı turşuları da yine fermente ürün olarak bakterilerimizin besini olarak bağırsaklarda kullanmamız gerekiyor. Bir de bağırsaklarda düzen çok önemli.
Hı
Yani şimdi bazı kişiler dışarıda olduğu zamanlarda özellikle tuvalet ihtiyacını çok fazla erteliyor. Tuvalete gitmek istemiyor, dışarıda tuvalet ihtiyacını karşılamak istemiyor. Böyle olunca da çok fazla bağırsak düzenini çok bozmuş oluyoruz. Şimdi bağırsaklarınızı özellikle sabah 8 ile 8.30 arasında çalıştıracak şekilde ya alıştırabilirsek eğer, çünkü bağırsakların en hareketli olduğu zaman dilimi sabah 8 ile 8.30 arasıdır. Gerçekten bağırsaklar burada çok hareketlidir. Ve bütün geceden kalan da bağırsaklara inmiş olan bütün sindirilmiş besinleri bu 8 ile 8.30 arası atabiliriz vücuttan. O yüzden vücudunuz mümkünse 8 ile 8.30 arasına alıştırabilirseniz ve bunu da ya her gün diyeyim daha doğrusu çok ekstrem durumlar dışında her gün 8 ile 8.30 arası tuvalet ihtiyacınızı karşılarsanız eğer, bu düzen de bağırsaklar için çok önemli.
Hı hı.
Hı hı.
Ve de tabii ki yine basit şekere geleceğim. Basit şekerler yine bağırsaklarımızın düşmanı. O yüzden lütfen basit şeker tüketimini azaltalım. Yine paketli gıda ve tatlılardan bahsediyorum tabii bu konuda da.
Okey.